Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda ücretsiz mintlenen NFT koleksiyonlarında dikkat etmemiz gereken bir konu hakkında konuşacağız. Bunu bugün mintlenmeye başlanan bir koleksiyon üzerinden konuşacağız ve ben bu konu hakkındaki fikirlerimden bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce nftkaynak.com sitesini öneriyorum arkadaşlar size. Bu sitede güncel NFT hakkındaki her türlü içeriğe ulaşabilirsiniz. Ayrıca rehber yazılarıyla da bu konu hakkındaki bilgilerinizi arttırabilirsiniz. Kesinlikle girmenizi tavsiye ediyorum size. Sitede biraz dolaşırsanız zaten ne olduğunu anlarsınız. Her neyse. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki omnichain NFT'leri genellikle ücretsiz bir şekilde mintleniyorlar. Sadece işlem ücreti ödeniyor. Yani gas fee dediğimiz işlem ücretleri ödenerek bu NFT'lere sahip olabiliyoruz. Ama bu durum insanlar tarafından çok fazla kullanılabilir kılıyor bu sistemi. Çünkü ücretsiz bir şekilde mintlenebildiği için insanlar çok fazla talep gösteriyorlar bunlara. Ve bu da işte bazı sıkıntılar doğuruyor. Bunlardan biri tabii ki scam dediğimiz yani boş projeler. Birisi Omni Marios adındaki bu proje. Bu sabah mintlenmeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani çok fazla insan tarafından alınmadı gerçi ama yine de alan insanlar var. 10 kişi almış mesela. Polygon ağı üzerinden. Diğer ağlar üzerinden de muhtemelen alanlar oldu. Mintlenmeye başladıktan sonra üzerinden biraz zaman geçtikten sonra hesap kapandı. Yani Omni Marios hesabını kapattılar. Bu Omnichain NFT koleksiyonunun sahibi kapatıp gitti. Yani bu şekilde bıraktılar her şeyi. Yani buna dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü bu durumla karşılaşılabilir. Bunu göze alarak sizin bu tarz koleksiyonlara yatırım yapmanız gerekiyor. Ya yatırımdan kastım zaten çok bir şey ödenmiyor. Yani bunlar NFT'lerin kendileri ücretli bir şekilde olmadıkları için, sadece işlem ücreti ödediğimiz için çok dert değil ama bunların da olduğunu bilmenizi istiyorum. Bu şekilde kontratlar üzerinden yapılıyorlar. Mintleniyorlar. Mintlendikten sonra tamamıyla Twitter'ı, her şeyi kapatıp gidebiliyorlar. Bunlardan kazançları ne oluyor? Çok fazla bilmiyorum açıkçası. Yani kendileri bir şey kazanıyor mu? İşlem ücretleri çünkü ödeniyor sadece. Ne kazanıyorlar tam olarak bilmiyorum. Ama bazen herhalde şey de olabilir. Yani Tutmadığı için de olabilir. Bir şey diyemeyeceğim. Ama sonuçta kapanabiliyor. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Bunların da olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bu tarz şeylerle de karşılaşabilirsiniz. Her türlü şeye hazırlıklı olmalısınız. Başka türlü mesela böyle olmayabilir ve proje gerçekten çok hype kazanıp ciddi yerlere gelebilir. Bunu da göz önünde bulundurun. Tamamıyla kumar diyebiliriz buna. Yani bu şekilde arkadaşlar bunu söylemek istedim. Bu tarz konulara dikkat edin ve bunların olduğunu da bilin. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ekstra olarak da <laughs> yine duyurumu tekrar edeyim. nftkaynak.com sitesini ziyaret ederseniz. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.